Küçükken işte ortaokul 5. sınıfta falan başladım. İşte böyle kurslar falan vardı belediyede. Tekvando'ya gitmiştim. O da bir aylık falan yani öyle zaman geçmesi açısından. Sonra zaten biz her gün sokakta oyun oynuyorduk arkadaşlarımla falan. İşte kovalamaç olsun, işte yakar top olsun. Öyle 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 olunca da işte sonradan atletizme başladık.
İlk başlar Eda da Orçun'da aslında gitmelerini istemiyordum. Hani böyle hele kışın mesela hani bir anne olarak hani üzülüyorum işte hasta olursunuz şöyle falan filan. Baktım hani onlar da başarıya <laughs> doğru gidiyorlar. Zaten onlar da zaten çok istiyorlar. Bilmiyorum yani zayıflıktan hani tamam zayıflardı ama daha güçlü oldular. Hani yani ne bileyim çok güçlü oldular. Hani mesela vitaminler olsun, D vitamini falan mesela Eda'da çok yani düşüktü. Şu anda maşallah yani. Benim yapmadığım hani neler yaptım mesela olmadı ama Eda artık sporda bayağı bir güçlendi yani.
İlk atletizme başladığımda çok yoruluyorduk. Eve geliyorduk işte yorgun tabii. Annem işte şey diyordu hani gitmeyin, yormayın boşa kendinizi, evde yatın falan diyordu. Sonra bir ara atletizme ara verdim. Sonra tekrardan başladım. İyi ki başlamışım. Sonra güzel dereceler çıktı ve birincilikler geldi. Tabii ailem bu sefer git dediler. Hep arkama destek verdiler.
2020 yılında antrenmanlara başladık. Abisiyle başladık. Abisi de arkasında birlikte Eda Nur Tulum da geldi. Ve Eda Nur Tulum o arada bir ara kaçtı. Uzaklaştı. Şöyle bir 2-3 aylık bir kaçışımız oldu. Ondan sonraki süreçte pandemi girdi o araya. Ve o pandemi döneminde tekrar Eda Nur'u hadi başlıyoruz noktasında tekrar yeni bir başlangıç diyerek pandemi döneminde antrenmanlara başladık. Ve pandemi dönemi antrenmanlara başladıktan sonraki süreçte ilk yarışımıza çıktığımızda Türkiye şampiyonu olduk.
İlk yarışımda U18 salon şampiyonasındaydı. İlk yarışım, ilk böyle takas oturacağım. O zaman güveniyordum kendime. Hani yani birim ya da ikim diyordum. İşte yarış başladı, start verildi. İlk 200 metre güzel, 300 metre sonra birinciyle aramızdaki fark açıldı. Dedim ki artık Eda ikinciye razı ol, hani gidemezsin. Sonra arkamdan bir kız geldi. Hissettim yani nefesini. Dedim ki bari hani ona geçilme. Sonra çık dedim. Baktım zaten birincinin yanına gelmişim. Zaten ne kalmış finişe. Sonra bir an finişe girdim şöyle. <laughs> Sonra birinci oldum, çığlık attım. Çünkü ilk yarışımdı. Çok mutlu ve duygulandım o yarışta. Güzel bir dereceydi. 56-98 bir dereceydi.
Güzel yarış geçti bizim için.
Onun isteği bence en öndeydi. Yani istemek gerçekten başarmanın yarısı diyoruz ya. O çok istedi. İlk geldiğinde mesafe koşuyordu. Sonra Gökhan'la birlikte oturduk. Hani mesafeden daha ziyade sprint branşında daha başarılı olabileceğini düşündük. Ve gerçekten sprint branşında 400-800 koşturmaya karar verdik. Ve bir gün antrenmanda test aldık. Test aldığımızda güzel bir derece geldi. Dedik tamam, bu kızın branşını bulduk. Sonra yarışmaya gittiğinde 400 koştu ve gerçekten çok iyi koştu. <laughs> Türkiye şampiyonu olduğu yarışta.
Eda çok büyük bir yetenek. Yani koşu stili çok iyi. Benim şu an yapmam gerekeni o en başladığı zamanda yapmaya başladı. Yani onun koşu stilini ben şu an yapmaya çalışıyorum. Da zorlanıyorum biraz onun stiline ulaşmak için. Ya ayrı bir yetenek Eda.
Eda'nın zaten yetenek kısmı fizikselliğinin dışında içteki o psikolojik güç kısmı var. Kabullenmeme, savaşma ve o savaşın üzerine daha da gidebilme özelliği var. Bu da herhalde galiba şeyden geliyor. Abisiyle evde sürekli bulunduğu ortamda bir savaş vermesi ve o savaşın ona getirdiği büyük bir artı bu. Tabii yaşadığı ortam, yaşadığı mahalle zor bir mahalle. Hani kenar bir mahalle. O kenar mahallede ayakta kalabilmek için mücadele etmek gerekiyor. Ve bu da tabii ki hayatına, ilerisine büyük bir artı bir pozitif yansıma sağlıyor.
Eda'nın benden önce şampiyon olması beni çok şey yaptı biraz. Kıskandırdı ona karşı. Ona öyle yapınca ben de biraz istekli olmaya başladım. Yani daha çok Eda oldu, ben de yapabilirim. İnşallah benim de olacak. Beraber böyle onun yarıştığı bayrak yarışlarında beraber koşmak istiyorum ben de. Böyle bizim soyadımız, ailemizin şeyi çıkmasını istiyorum.
Biz karı koca bu işe gönül verdik. Ve gerçekten sporcularımızla sadece sporcu antrenör ilişkisinden daha çok büyük bir aile gibi düşünüyoruz ve farklı bağlar kuruyoruz. Pamir dünyaya <laughs> geldikten sonra çocuklar zaten çok istiyorlardı. Bir bebeğimiz olsun diye de çok <laughs> söylüyorlardı. Gerçekten dünyaya geldikten sonra da sevgilerini gösterdiler. Pamir'i çok seviyorlar. Biz de sporcularımızı çok seviyoruz.
Okulun varoluş gayesi öğrencilere yaşamı ve hayatı öğretebilmek. Dolayısıyla okul yaşayan bir yer olmalı. Zaten bakanlığımızın da Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü de bunu yaşatmaya ve uygulamaya sokmaya çalışıyor. Çünkü okullar sadece derslerin haricinde yaz tatillerinde 2 ay, 3 ay boş. Ara tatillerde, hafta sonlarında boş. Dolayısıyla okulları bir yaşam alanına çevirmemiz gerekiyor. Bir spor alanına, sosyal faaliyet alanına çevirmemiz gerekiyor.
Dolayısıyla biz de okulumuzu bu niyetle ve bu minvalde devamlı açık tutuyoruz.
Okulumuz zaten çok kalabalık. 2000 öğrencisi olan bir okuldayız biz. Eskişehir'in en büyük okullarından bir tanesi. Burada bu şekilde başarılı olmanın ve ileri bir derecede yapmanın en büyük etkenlerinden bir tanesi de okul müdürümüz Ahmet Berberler. Müdür yardımcılarımız, okul müdür yardımcılarımız bizlere çok destek oluyor. Yani nasıl söyleyeyim destek oluyor derken, istediğimiz bir şeyde hiçbir zaman hayır cevabını almadık biz. Elinden gelebilen her türlü desteği veriyor müdürümüz bize. Araç olsun, maddi olsun, yarışmaya gitmek açısından olsun. Bize destek oluyor. Biz de bunları boşa çıkarmak istemiyoruz. Okulumuz kullanıma tamamen açık. Biz cumartesi pazar geliyoruz burada. İşte 60-80 kişiyle antrenman yapıyoruz. Bu daha da kalabalık olacağız.
Pandemiyle beraber aslında sporun sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de hayatımızda ne kadar önemli bir yer aldığını gördük ve fark ettik. Bizim yaptığımız çalışmalar da pandemiden sonra aslında biraz da tasdiklenmiş oldu. Böylelikle çocukların okul dışındaki zamanlarını boşa harcamamaları, kaliteli vakit geçirmeleri ve sağlıklı bir yaşam devam ettirmeleri için sporu hayatlarının bir noktasına koymalarını hep arzuladık, istedik.
Bazı insanlar pandemi döneminde evde otururken o kız çevre yolundan koşarak antrenman yapmaya geldi Gökhan Hoca'nın evinin önüne. Çalıştı, koşarak geri döndü. Bu işte başarmanın ilk adımı buydu. Her gün yaptı bunu. Çalıştı, çalıştı, çalıştı. O bizim yıldızımız. Parlayan bir yıldızımız. Şimdi onu gören küçüklerimiz, 2012'liler, 2011'liler, onlar da yıldız olmak için ablalarının örnek alacaklar. Onun arkasından gidecekler ki bakın görüyorsunuz siz de Eda Nur ablaları da her antrenmana gelir, onlarla birlikte burada gözükür. Bu bizim için çok önemli. O yüzden bizim yıldızımız. Bizler Hayrüse hocamla, Gökhan hocamla, okul müdürümüzle, okul idaremiz, hatta kendi ailemizle biz büyük bir aile olduk. Büyük bir aile olmaya başardık. Bu büyük bir ailede de işte Orçunlar, Edalar, Zeynepler ve çok dahaları çıkacak. Enleri gelecek bunların. Çok daha iyi sonuçlar alabileceğimizi düşünüyoruz.
Altyapıdan gelen sporcular için çok büyük bir örnek. Altyapıda 30'a yakın Eda'yı örnek alacak olan sporcumuz var ve alan sporcularımız var. Onunla birlikte bu işte gerçekten savaşmak isteyen sporcular ortaya çıktı ve kız sporcular da daha da bu ortaya çıkmaya başladı. Bunun pozitif olarak şeylerini alıyoruz, dönütlerini alıyoruz. Sorumluluk Yukarıya çıktıkça daha çok artacak. Yukarıda rüzgar daha çok sert esecek. O yüzden Eda da buna hazırlanıyor. Hazırlamaya çalışıyoruz birlikte. Küçük eğitimlerimiz var kendi içimizde yaptığımız. Bu eğitimlerle birlikte artık üst tarafa yavaş yavaş ulaşacağız.
Eda zayıf görünüyor ama çok güçlü bir kız. Hırsıyla bugünlere geldi gerçekten. Yani ilk başladığında bana sordu. Hocam ben 28 saniye 200 koşar mıyım diye. Ben dedim 29 saniye koşabilirsin ama 28'i bilmiyorum dedim. Eda o yarışa gittiğinde gerçekten inanılmaz bir şey başardı. 56 saniye 400 koştu. Yani bunun karşılığında 26 saniye 200'e tekabül <laughs> ediyordu. Gerçekten çok iyi koştu.
Çok kısa sürede bir başarı. Yani şu anda ben Bursa'da olsun, Bursa'ya yarışmaya gidiyor. Eda hep birinci. Mesela Gökhan Hoca hep bize diyor ki yani ikinci geleceği de olacak, sonuncu geleceği de olacak. Ben onu kabullenemiyorum. Ya bir de biz şöyle, bizim ailede de var yani o yapı. Çok hırslı.
U18 Avrupa Şampiyonası çok farklıydı. Çok rekabet vardı bütün yarışmacılarda. Ortamı da farklıydı, atmosfer de çok farklıydı. İşte seçmeye çıktım. Güzel bir derece, 54.61 ile bitirdik. Sonra yarı finalde 54.19'da Türkiye rekorunu kırdım. Sonra final geldi. En heyecanlı yer. Orada sözüm vardı, herkese sözüm vardı. Çünkü Türk bayrağını dalgalandırmak istemiştim. Ve sonunda onu da gerçekleştirdik. Koşarken dedim ki hani o kürsü olacak, yani o bayrak da gelecek. Sonra işte finişe girdim. Üçüncü oldum. Sonra bayrağı alır almaz antrenörüme sarıldım. Ve arkadan Türk takımı böyle işte Türkiye haydi Eda alkışlarla falan karşıladılar beni. Güzel bir duyguydu.
Üçüncü olduğunu görünce yani artık yani onun yaşadığı heyecanı ben de yaşadım. Tabii biz gördük üçüncü olduğunu ama ben hatta bağırıyorum yani. Ben buradan şeyden bağırıyorum yani. Üçüncü oldu, üçüncü oldu falan diye. Tabii o farkında değil daha. O bayrağı aldı zaten bir mutluluk gözyaşı falan öyle diyeyim. Bir duygulanıyor insan yani. O bayrağı şey almak ne demek? Dalgalandırmak ne demek? Hatta ben o yarışta gördüm. Eda'dan görüp de bayrağını sallayanlar oldu yani.
O inşallah olimpiyata gidiyor. Biz Eda'dan olimpiyat şampiyonluğu bekliyoruz. Şu an küçük hedeflerimiz var. Yavaş yavaş bunu ilk başta Türkiye şampiyonluğu olarak elde ettik. Daha sonra Balkan şampiyonluğu. Şu anda Avrupa şampiyonu oldu. İleride inşallah dünya ve olimpiyatlarda madalyayla taçlandırmasını istiyoruz.
Önümüzdeki yıl U20 Avrupa Şampiyonası var. Orada her zamanki gibi birinci olmak. Sonra önümüzdeki yıl 2024'te olimpiyat var. Orada yer almak istiyorum. Ve 2028'de kendi branşımla ve orada da birinci olmak istiyorum. Avrupa'da tattığım hazzı tekrardan antrenörle beraber tatmak istiyorum.